Merhaba, hoş geldin. Bugün seninle dış dünyanın karmaşasından ve zihnimizin hiç dinmeyen gürültüsünden biraz uzaklaşacağız. Hayat tıpkı hava durumu gibi sürekli değişiyor. Bazen güneşli ve sakin, bazen fırtınalı ve karanlık. Çoğu zaman bu değişimlerin içinde savrulup gidiyoruz. Ancak içimizde hiçbir fırtınanın sarsamayacağı, hiçbir eleştirinin yıkamayacağı bir yer var. Şimdi bu gücü keşfetmek için bir dağın bilgeliğini ödünç alacağız. Hazırsan yerleşerek başlayalım. Rahat bir oturuşa geç. Omurgan dik olsun ama zorlanmadan vakur bir duruş sergile. Ellerini nazikçe dizlerinin üzerine veya karnının üzerine yerleştirebilirsin. Zihninde dünyanın en görkemli dağını hayal et. Bu daha önce gittiğin bir dağ da olabilir. Gördüğün bir dağ da olabilir. Hayal ettiğin bir dağ da olabilir. Senin için görkemli, güvenli, dayanıklı ne demekse öyle bir dağ olsun. En büyük olmasına gerek yok. Senin için en görkemli neyse o dağı hayal et. Belki zirvesi bulutların üzerine çıkan, tabanı ise yerin en derinlerine kök salmış bir dev. Kendi bedenini bu dağla birleştir. Başın göğe uzanan o karlı zirve olsun. Omuzların ve kolların dağın yamaçları ve zeminle temas eden gövden dağın tabanı, o sarsılmaz ağır tabanı. Ve şimdi bak, bu dağ sadece soğuk bir kaya kütlesi değil, o üzerinde binlerce canlının nefes aldığı devasa bir yerleşim yeri.
Yamaçlarındaki kadim ağaçlara, yuva kuran kuşlara, toprağın altında saklanan canlılara bak. Sen hepsine kucak açan, hepsini besleyen o büyük ve şefkatli yuvasın. Sen bir dağsın ve zaman senin üzerinden akıp gidiyor. Bak, mevsimler değişiyor. Yaz geliyor, güneş tepende parlıyor. Ardından kış geliyor, sert rüzgarlar yamacını dövüyor. Bazen tepene sis çöküyor, etrafını göremiyorsun. Peki dağ değişiyor mu? Hayır. Üzerindeki yerleşim yerleri fırtınadan etkilense de sen onları koruyan, onlara zemin olan o sarsılmaz yuvasın. İnsanlar geliyor alt yamaçlarına. Hava kapalıyken bu dağ ne kadar kasvetli diyorlar. Güneş açınca hayranlıkla bakıyorlar, övgüler düzüyorlar. Dağ bu yorumların hiçbirini üzerine alınmıyor. O insanların ne dediğinden bağımsız olarak kendi hakikatinde bir yuva olmaya devam ediyor. Şimdi bak bakalım, senin içindeki hava durumu nasıl? Zihnindeki düşünceler, dağın tepesinden geçip giden bulutlar gibi olsun. Bazıları beyaz ve hafif, bazıları koyu ve ağır. Duyguların ise rüzgarlar gibi. Bazen hafif bir esinti, bazen bir fırtına. Hepsini izle. Sadece gözlemci ol. O dağ gibi yerinde dur. Onlara kapılma. Unutma, sen o fırtına değilsin. Sen fırtınanın içinden geçtiği dağsın. Duygular gelir ve gider. Düşünceler değişir. Ama senin özündeki o güvenli yerleşim yeri, o sarsılmaz yuva hep oradadır. Güç senin içinde. Şimdi tam bir sessizlik içinde sadece dağ olarak ve yuva olarak kal. Hiçbir şeyi düzeltmeye, hiçbir düşünceyi kovmaya çalışma. Sadece olduğun gibi sarsılmaz bir kararlılıkla kendi yuvanda otur.
Duygular gelir ve gider. Düşünceler değişir. Ama sanki o büyük dağ senin özün. Bütün bunlardan etkilenmeden bütün heybetiyle kendini korur. E şimdi oturduğun zemini fark et. Etrafından gelen sesleri, kokuları fark et. Yavaşça nefesine geri dön. Ve gözlerini açtığında bu dağ duruşunu, yuvandaki o güveni yanında götür. Unutma, bedenin senin ilk yerleşim yerin, ruhunun en güvenli yuvası. Hayatın fırtınaları seni sarstığında içindeki bu sessiz dağı ve her zaman sığınabileceğin o içsel yuvanı hatırla. Şimdi derin bir nefes al ve hazır olduğunda gözlerini aç. Bu çalışmada bana eşlik ettiğin için teşekkür ediyorum. Sen de kendine bu vakti ayırdığın için teşekkür edebilirsin. Sevgiyle kal.